Mansur Yavaş bu, bu evde yaşar mı? Abi konser yapma ya. Yaşanacak yer yap. Kızılderili olsak Kızılderili çadırını basmaz. Bizim başkentte Ankara'da, Sincan'da evimizi C H P belediyeciliği biraz daha az konser yapsa, iki tane az sanatçı çıkartsa, bir altyapı yapsa, kanalizasyon ASKİ ekiplerini aradım kendim. Bana dediler ki bizim yetkimiz yok. Sincan Bölge ASKİ'yi arayın dediler. Sincan Bölge, Bölge ASKİ'de aradığımda o nasıl bir ses tonu deyip bana efelik yaptı. Ben de dedim ki beyefendi sizin eviniz bassa sizin ses tonunuz nasıl olur? Adamlar e, belediye çalışanı değil, bildiğin Efe. Bütün mahallede altyapı problemi var. Yani Mansur Yavaş, C H P belediyeciliği, Ankara'nın başkenti. Böyle mi olması gerekir? Yani Mansur Yavaş bu, bu evde yaşar mı? Bu evi on iki defa su bastı. Bu şekilde pislik bastı. E, telefondan baktım yüzde yirmi beş yağmur yağmış. Yani yüzde elli bile değil. Ankara'ya çok az bir yağmur yağdı. Sonbahar ayındayız. Bu ilerleyecek. Biz bunu yaşayacağız. Yani bizim isteğimiz C H P belediyeciliğinden maalesef olmuyor hiçbir şey de. Destek istiyoruz. Altyapı istiyoruz. Abi konser yapma ya. Yaşanacak yer yap. Kızılderili olsak çok yani iki yüz yıl önce, yüz elli yıl önce yaşasak Kızılderili çadırını basmaz. Bizim başkentte Ankara'da, Sincan'da evimizi basıyor.